Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben badgYYY. Bugün sizlerle birlikte artık kodumun oyununun finalindeyiz. O yüzden bugün full ciddiyet oynayacağız ve boş yapmayı artık kapatacağız. Ee, ağlak bebeler varsa videodan çıkabilir. Çünkü bu videoda sürekli bağırma çığırma olacak. Olabilir diye düşünüyorum yani. Neyse şimdilik hadi başlayalım. Evet artık yani yapacak bir şey de kalmadı bence oyunda. Yani ben yapacak bir şeyin kalmadığını düşünüyorum ve artık bu böyle bu oyunu burada sonlandırmak istiyorum. Hadi bakalım. Kazamız mübarek olsun. Evet şimdi. Hemen şöyle yapıyoruz. Bu taraftan geliyordur inşallah. Hiç konuşmadığımı fark ettim. Normal bir şey. <laughs> Korkuyorum demiyor da. Her şu tıp sesi geldiğinde sanki benim şu fenerim azalıyor gibi. Tamam şu bite dursun. Baka duralım biraz da. Tamam. En başlarda ciddi olacağız diyorduk oğlum. Bu video niye böyle geldi ya? Ama öldük. Leli'nin lolileri diye reklam çıktı amına koyayım. Tövbe tövbe ya. Şimdi aklıma. Ama ben ne kadar fesat bir insanım ya. Ne kadar sakar bir şakirim ben ya. Bu yavşak bu taraftan geliyor galiba. Şu şekilde yapacağız, dur. Bunu kapattık ya. Hiç ses yapmayacağız. Bu video yüksek ihtimalle aşırı kısa olacak. Yani bunu buradan hissedebiliyorum. Yani tahmini dakikamı söyleyeyim, yedi dakika falan ya da sekiz dakika.
Terledim terledim ya. Şuradan görebiliyorsunuz nasıl terlediğimi. Kızardım oğlum, kızardım. Ne oluyor? Ne oluyor finalde? Ne oluyor?
Congratulations on completing the week. Unfortunately, you did not meet your special obligations under paragraph four. Your employment is terminated. We'll mail you your things. End tape.
Oha! Aman tanrım. Çok güzel oyun. Woo! Ah! Yes! Yes! Woo! Ananı sikeyim. Oh! Oh! Amına koyayım. Ah! Oh! Oh!
Ellerin talihi durmadan gülmüş, bizimse gülümüz açmadan solmuş. Geriye kahırdan başka ne kalmış? Bir kere yüzümüz güldü mü bizim? Ellerin talihi durmadan gülmüş ey, bizimse gülümüz açmadan solmuş.